Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef Orhun ve Hira boşanma evraklarını imzaladı. Hira Orhun'un o olmadan yaşayabilmesi için Hira boşanma gerçekleştikten sonra konaktan ve Orhun'un hayatından sonsuza dek gitmek istiyor. Hira akşam yapılacak olan davete gitmeyecek. Orhun Demirhanlı sevdiği kadını yalnız bırakır mı? Orhun Demirhanlı Hira'yı yalnız bırakmak istemeyecek ve konağa dönecek. Hira Orhun için yemek hazırlayacak. Hira önce Nihan'ın kolyesini, sonra da Orhun'un yemekte bezelye sevmediğini söyledi. Orhun Hira'nın bazı şeyler hatırladığını anlayacak. Orhun ve Hira oldukça romantik bir de gece geçirecek. Hadi Musa, güveniyoruz sana. Musa her şeyi Orhun'a anlat ve Orhun ile Hira'nın acı çekmesine engel ol. Cadılar sevinmesin, mutlu olmasın. Orhun ve Hira'nın aşkını izlemeyi çok özledik. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun ne pahasına olursa olsun Hira'dan vazgeçmeyecek. Orhun Hira ile hayatlarının çözülmesi mümkün olmayan bir düğüm gibi olduğunu söylüyor. Orhun'un Hira'ya aşkını anlatması benim çok hoşuma gidiyor. Hira karanlıktan korktuğunda Orhun Hira'nın elini tuttu. Orhun buğulu bir sesle Hira'yı asla bırakmayacağını söyledi. Ben Orhun'un aşkından eridim ama Hira hala Orhun'un boynuna sarılmıyor. İkisinin mutlu olmasını çok ama çok istiyorum. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.